Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Y D S YÖKDİL cümle tamamlama sorusuyla karşınızdayım. Sizi çok bekletmeden önce cümlemizi okuyup anlamına bakıp doğru cevabı bulmaya çalışacağız. Zyklische Schwankungen sind kurzfristige Schwankungen, die in makroökonomischen Größen wie B I P, Industrieproduktion, Beschäftigung auftreten. Ne diyor şimdi burada? İşte döngüsel, zyklisch, döngüsel dalgalanmalar kısa süreli dalgalanmalardır. Bunlar neredeymiş? Makroekonomik büyük, büyük olan yerler neymiş bu yerler? B I P, endüstri, endüstri üretimi, e, Beschäftigung'da işte ortaya çıkan e, şeylermiş. Şimdi relatif cümle var. Dikkat, çoğul bu arada. Nereden anlıyorum çoğulu? Fiilim sonda e, çoğula göre çekimlenmiş ve burada die var. Şimdi und die Wachstumstrends nach Schätzungen entwickelt werden ve büyüme oranları e, tahminlere göre geliştirilir. Yani anlama olmuyor burada çünkü biz zyklische yani döngüsel dalgalanmaların tanımını yapıyoruz. Burada ise büyüme trendi geliştirilebilir diyor, alakası yok. Und sich im Verlauf ve e, langfristige işte uzun vadeli büyüme trendleri e, sürecinde gelişen, mantıklı dursun. Aber die Trends können, ama bu trend bazen farklı olabilir. Yani, yani burada aber değil und gelecek aslında burada. Çünkü bir tanım var. Ben tanım yapıyorum arkadaşlar. Şurada und'u ekleyeyim. Bu yüzden aber, aber'ı eledim. Und die Planen werden nach diesen kurzfristigen Schwankungen gemacht. Ve planlar bu kısa süreli dalgalanmalarda yapılır değil. Niye? Çünkü burada relatif cümlenin devamı gelecek. Fiil sona gidecek arkadaşlar. Dikkat edin. Ve und relatif cümleyi ta- devam ettireceğim. Und langfristige ve uzun vadeli dalgalanmalar bu işlerde şekillenir. Şey bu e, uğraşlarda şekilli uğraşlara göre şekillenir. Tanımını yapıyorum. Ve burada ne diyor? Ortaya çıkan ve e, büyüme trendlerine göre gelişen kısa süreli dalgalanmalardır diyor arkadaşlar cümle. Doğru cevabım bu yüzden Bursa. Tamam. Rengi yanlış oldu. Tamam. Şimdi tanıtım videolarım gelir. <laughs> Ben bitiş ekranlarına diğer videolarımı da ekliyorum. İzlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.